Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersin Hoca. Kümelerden devam ediyoruz. Kümenin tümleyeni demişiz ama bu başlık aslında minik başlıklarımızdan. Bugün bakacağımız ifade kümelerde işlemler. Şimdi kümelerde işlemler hikayesi de yine ÖSYM'nin kritik noktalarından bir tanesi. Soru havuzu da çok geniş olan yerlerden bir tanesi. Onun için mümkün olduğunca lütfen not alarak devam ederseniz bu kısmı iyi bir şekilde geçersiniz diye düşünüyorum. Evet, kümenin tümleyeni dedikten sonra E evrensel küme ve A evrensel kümenin alt kümesi olmak üzere evrensel kümenin içinde A kümesinin ise dışında olan elemanların oluşturduğu küme A kümesinin tümleyeni deniyor. Ve görüldüğü gibi ya A'nın tepesine bir tik atarak ya da A'nın tepesine bir çizgi çekerek gösterilebiliyor. İki notasyonda ÖSYM kullanıyor. Görüldüğü gibi burası A kümesini ifade ediyor arkadaşlar. A kümesinin dışındaki yeri ise A'nın tümleyeniyle göstermişiz. O mavi bölgenin kısmını bilginiz ola. A'nın dışındaki yerlere A'nın tümleyeni diyoruz. Örneğimiz E evrensel küme olmak üzere. E kümesi 2, 4, 6, 8, 9. A kümesi 2, 4, 6 olduğuna göre A kümesinin tümleyeninin alt küme sayısı kaçtır diyor. Önce biz A'nın tümleyenini bir bulmamız lazım. Şimdi A'nın tümleyeni A'nın dışındakilerdi. 2, 4, 6'nın dışındakiler. Evrensel kümeden 2, 4, 6 yatarsam A'nın dışındakilerin 8 ve 9 olduğunu görürüm. Fakat benden bu küme istememiş. Bu kümenin nesini istemiş? Alt küme sayısını. Bu durumda 2 üzeri 2'den karşılığı ne gelecektir? 4 gelecektir diyoruz alt küme sayısı olarak. Evet, diyor ki tümlemenin özelliklerine bakalım demiş. Tümleyenin tümleyeni kendisine eşittir. Bunu nereden hatırlıyorum ben? Mantıkta değilinin değili kendisine eşittir. Burada tümleyenin tümleyeni kendisine eşit. Boş kümenin tümleyeni evrensel, evrensel kümenin tümleyeni ise boş kümedir. Tamam. Burası önemli. Üçüncü madde. A ile A'nın tümleyeni birleştirirsem evrensel küme olacaktır. O ilk slayttaki kısmı hatırlarsanız dikdörtgen bir şekil var. A kümesiyle dışını birleştirdiğinde o dikdörtgen şekli tamamlamış oluyordu. Ve sorularda en çok kullanacağım hikaye, A'nın eleman sayısıyla tümleyin eleman sayısını toplarsam evrensel kümenin eleman sayısına eşit oluyor. Diyor ki A kümesi diyor B'nin alt kümesi ise B'nin tümleyin diyor A'nın alt kümesidir. Değişik hikayelerden bir tanesi ama hafızada bulundurmakta kesinlikle fayda var. Sorumuz diyor ki E evrensel küme ve A eleman A alt kümesi E'nin, B de alt kümesidir E'nin. Yani hem A hem de B aynı evrensel kümenin alt kümesidir demeye çalışmış. A'nın eleman sayısıyla B'nin tümleyinin eleman sayısı 17 topladığımızda. A'nın tümleyeni ile B'nin eleman sayısının toplamı ise 15. Bu durumda bunları toplayayım ben.
Arkadaş bak, tümleyenli eleman sayı sorularını toplamanı kesinlikle öneriyorum. Çünkü A'nın eleman sayısı ile tümleyenin eleman sayısının karşılığı evrenselin eleman sayısını. B'nin tümleyeni ile B'nin toplamı ise yine evrensel kümenin eleman sayısını verecek. 17 ile 15 topladığında 32. İki evrenselin karşılığı 32 olduğundan dolayı evrenselin karşılığı bu durumda ne gelecektir? 16 elemanlı gelecektir diyoruz. Kümelerde birleşim işlemi. Diyor ki A ile B kümelerindeki bütün elemanların oluşturduğu kümeye A birleşim B kümesi denir. A birleşim B biçimde gösterilir. Tamam, A ile B'yi böyle tak bir birleştiriyoruz. Diyor ki A birleşim B, şimdi buraları boşluk bıraktık biz tamamlayalım diye. A'nın elemanı olacak veya B'nin elemanı olacak güzel kardeşim. A birleşim B ya A'nın elemanı ya da B'nin elemanı olacakmış X öyleki elemanlardan oluşurken. Şimdi A birleşim B'yi sana boyamak için burasını bıraktık. Bak boyuyoruz kardeşim. A birleşim B bu boyada mavi bölge. C birleşimde bunlar ayrı kümeler. Bunları boyadık. E birleşim F ise burası gelecektir. Şimdi buraya bir şey söylemem lazım. E birleşim F, E kümesi F kümesinin alt kümesi olduğundan dolayı boyadığım yer dikkat et F kümesine eşit. Yani E birleşim F aslında kime eşit? F'ye. O zaman şöyle bir şey desem kabul eder misin? Alt küme durumu söz konusuysa bu alt küme durumundaki kümeleri birleştirirseniz büyük küme elde edersiniz. At hafızaya önemli cümle sorularda kullanacağız. Hocam cümleyi kaçırdım. Bir daha söylüyorum. Bir küme bir kümenin alt kümesi ise bu kümeleri birleştirdiğinde büyük küme elde ediyoruz. A ve B kümelerinin birleşiminin eleman sayısı ki biz bunu kullandık defalarca. Kümelerde göreceğiz, kümelerde göreceğiz. Çok önemli kural dediğimiz. Olasılıkta kullandık. Geçen derste de kullandık alt kümeyle alakalı mevzuda. Şimdi artık kuralın yeri geldi. A birleşim B'nin eleman sayısı. A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısını topluyoruz. Kesişim bundan ne yapıyoruz kardeşim? Çıkarıyoruz. Evet, diyor ki yukarıdaki şekilde beyaz bölge 12 cm kare. Yazdım. A bölgesi 24 cm kare. Yeşille boyanan kısım. B bölgesi ise 21 cm kare. Bu durumda A veya B bölgesinin alanı sorulmuş. Veya bize bir önceki dersten hatırlarsın birleşim sembolünü çağrıştırmalı. Bu durumda S A birleşim B dediğimiz kısım SA artı SB eksi SA kesişim B'yi gösterecek. A kümesinin elemanı dediğimiz yer 24 ile 12'nin toplamı arkadaşlar. A'nın yuvarlağın içerisinde kalan yerler. 36. B'nin yuvarlağının içerisinde kalanlar 12 ile 21'in toplamı 33. Eksi kesişim dediğimiz yer bu beyaz bölge dolayısıyla 12. Hocam şöyle de bulamaz mıydık? 24, 12, 21'i toplayalım. Vallahi olurdu. Boyadığın takdirde bunların toplamları olacak. Ben sadece demin gördüğümüz kuralın üstüne bir basmak istedim. 36 ile 33 topladığımda 69. 69'dan da 12'yi çıkarttığımda karşılığı ne gelecektir? 57 gelecektir diyoruz. Dolayısıyla A veya B bölgesinin alanı 57 santimetre karedir.
Kümelerde diyor kesişim işlemi. A ile B kümelerindeki ortak elemanların oluşturduğu kümeye A kesişim B kümesi deniyormuş. Ortak elemanlarla oluşacak. Yani ikisinde de olacak. Bu durumda dikkat sembole. Birleşim sembolü böyle U harfi gibiydi. Bu da tam tersi. A kesişim B'de ise X eleman A ve X eleman B. Yani her ikisinde birden olması gerekiyor. A kesişim B'yi burada sana tarayayım. İkisinde de olan bölge. C kesişim D'de maalesef kesişim yok. Çünkü bunlar ayrı kümeler. Dolayısıyla ortak elemanları söz konusu değil. E kesişim F'de ise ortak küme burası. Hemen burada da bir duralım. E kesişim F'nin E'ye eşit olduğunu gördük şu an kardeşim. Demin birleşimi anlatırken alt küme ile alakalı şu cümleyi söylemiştim. Onu da söyleyeyim, bununla bağlayayım. Eğer bir küme bir kümenin alt kümesi ise bunların birleşimi büyük olan kümeyi, kesişimleri de gördüğün gibi küçük kümeyi veriyor. Bir alt küme durumu. Birleşim soruldu büyük küme, kesişim soruldu küçük küme. Diyor ki A birleşim B ve A kesişim B kümelerini bulunuz. Bulalım. A birleşim B kümesi için önce A'nın bütün elemanlarını yazıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Sonra da bunun üstüne B kümesini ilave edeceğim. 1. Ama 2'yi yazmıyorum çünkü zaten yazdım. 2 kere aynı eleman yazılmaz kümelerde. 3, 3'ü yazdım. 4, 4'ü yazmıyorum. 5'i yazdım. Bu böyle. A birleşim B. A kesişim B ise ne demekti? Ortak elemanlar. Kim onlar? 2'ler ortak. 4'ler ortak. Dolayısıyla 2 ve 4 gelecektir diyoruz A kesişim B kümesi elemanı için. Screenshot'lık bir sayfa. Birleşim ve kesişim işleminin özellikleri demiş. Değişim özelliği. A birleşim B yerine B birleşim A ya da A kesişim B yerine B kesişim A kullanılabiliyor. Demek ki kümelerdeki kesişim ve birleşim işlemlerinde değişim özelliği var. Birleşme özelliği. A birleşim B birleşim C'de parantezleri kaydırabiliyoruz. Hem birleşim işleminde hem de kesişme işleminde güzel kardeşim birleşme özelliği söz konusu. Dağılma özelliği. Alıyoruz bu A birleşim B'yi. Birleştirdik. A birleşimi alıyoruz, C ile birleştiriyoruz ve bunların ortasındaki kesişim sembolünü de buraya koyduğumuzda bu da dağılma özelliği diyoruz. Mantıkta da detaylı bir şekilde inceledik. Bu birleşimin kesişim üzerine dağılmasıydı. Şimdi kesişimin birleşim üzerine dağılması. A kesişimi aldık, B ile birleştirdik. Şurası o zaman kesişimi olacak. A kesişimi aldık, C ile birleştirdik. Burası da kesişim olacak. Ortada da birleşim sembolü var. Şimdi arkadaş bak burası önemli. A ile A'yı birleştirirseniz yine A'yı oluşturursunuz. A ile A'nın kesişimleri yani ortak elemanları yine A'yı verecektir. A ile A'nın tümleyenini birleştirirseniz evrensel, kesişimleri ise ortak elemanı olmadığından dolayı düşünsene A'nın içindekilerle dışındakilerin kesişimi boş küme olacaktır. A ile evrensel kümeyi birleştirdiğimde evrensel küme. Bunu da şöyle açıklayayım. İki kümenin birleşimi yapılırken birisi diğerinin alt kümesi ise büyük küme diyorduk. Şimdi evrensel küme A'dan kesinlikle büyük küme. O zaman işte birleştirdiğinde E, kesiştirdiğinde de A kümesi oluyor. A kümesi ile boş kümeyi birleştirirseniz A, kesiştirirseniz boş küme söz konusu olacak. Diyor ki işte bu bizim demin arka background'da bundan önceki sayfalarda söylediğimiz kısım.
A, B'nin diyor alt kümesi ise kesişimler küçük kümeyi, birleşimler neyi verecektir? Büyük kümeyi. De Morgan. Bu da yabancı değil. Mantık konusundan zaten bunu da hatırlıyoruz. A birleşim B'nin tümleyeni demek. Bu tümleyen A'ya, sembole ve B'ye de yansıyacak. Bu durumda A'nın tümleyeni, birleşim terse döndü, kesişim oldu ve B'nin tümleyeni oldu. Bu tümleyeni de hem A'ya hem birleşime hem de yansıtırsak nasıl olacak? A birleşim kalmış. O zaman şimdi sana bir soru. Bu sayfadaki şu kısım A kesişim B'nin galiba tümleyeni. Bu durumda A'nın tümleyeni kesişim neye dönecek? B'ye. Dolayısıyla buradan da B'nin tümleyeni olacaktır tarzında bir ifade. O zaman örneğimizde diyor ki x öyle ki 3 ile 7 arasında x eleman doğal sayı. B öyle bir kümeden bahsediyoruz ki x öyle ki eksi 2 ile 5 arasında x eleman tam sayı. A kesişim B'yi sormuş. Ben A kümesini liste yöntemiyle yazmak istiyorum. 3 ile 7 arasındaki doğal sayılar 4, 5, 6. B kümesi ile alakalı ise eksi 2 ile 5 arasındaki tam sayılar eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Kesişim istiyor. Arkadaşlar iki kümede de ortak olan sadece bir tane eleman var. Dolayısıyla A kesişim B'nin karşılığı 4 olacaktır diyoruz. Mevzu bitiyor. Liste yöntemine dönersen, tabii eleman sayısının çok fazla olmamasını bekleyerek liste yöntemine dönersen kesişimi görmek çok da zor değil. Evet. Güzel kardeşim, şu tümleyeni içeriye bir dağıtalım. A'nın tümleyeni. Birleşimi oldu kesişim. B'nin tümleyinin tümleyeni kendisi, burası da B oldu. Şimdi semboller farklı olduğundan dolayı bir dağıtalım. Alıyorum bu birleşimi. Bununla dağıttım. A'nın tümleyeni birleşim A, kesişim. Bir de bununla dağıtıyorum. B birleşim A oldu. A'nın tümleyeni ile A'yı birleştirirsem burası evrensel yapar. Evrensel kesişim B birleşim A. Şimdi B birleşim A evrensel. Bence B birleşim A küçük küme. Evrensel onu kapsıyor. B birleşim A E'nin alt kümesi olduğu için kesişimler küçük kümeyi yani B birleşim A'yı verecektir deyip işin içerisinden çıkıyoruz. A B'nin alt kümesi değilmiş. O zaman şöyle olabilir. İç içe değiller. A kümesi 6, B kümesi 7 olduğuna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? Arkadaş şimdi A birleşim B'nin eleman sayısının az olması neye bağlı tam bilemedim. O zaman senle şunu konuşalım. A birleşim B'nin eleman sayısı SA artı SB eksi S A kesişim B değil midir? A kümesinin eleman sayısı 6, B kümesinin eleman sayısı 7 eksi SA kesişim B oldu. 13 eksi A kesişim B He, şimdi bak anladım. A birleşim B'nin eleman sayısı 13 eksi SA kesişim B olduğu için en az olabilmesi adına A birleşim B'nin A kesişim B'nin ne olması lazım? Çok olması lazım. A kesişim B'ye en çok ne kadar verebilirsin? Bir kümenin eleman sayısı kadar verebilirsin. Şu an A kümesinin eleman sayısı 6 olduğundan dolayı en fazla 6 verirsiniz. Ama 6'yı da veremezsin. Neden? Çünkü eğer siz kesişime 6 derseniz burada 0 kalır, burada 1 kalır. Yani A kümesinin tüm elemanları B'nin içerisinde olur. Ama adam en başta demişti ki A kümesi B kümesinin alt kümesi olmayacak. O zaman buraya verebileceğin en büyük sayının 5 olduğunu, bu durumda da 13 eksi 5'ten karşılığının 8 olduğunu görebiliriz. Ya da sen eğer şunu düşünürsen artık ki bundan sonra düşünmelisin. Demek ki A birleşim B'nin eleman sayısının az olabilmesi için kimin büyük olması lazım? Kesişimin. Kesişime ne dedik kardeşim? 5. 5 dediğinde A1, burası da 2. Bunları topladığında tekrardan 8'i bu şekilde de ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Bu sorunun sana kazandırması gereken en önemli bilgi. A birleşim B'nin eleman sayısının az olması için kesişim ne yapacak? Çok. O zaman bunun tam tersini düşünün. Belki öyle bir soruyla karşılaşırsanız. A birleşim B kümesinin eleman sayısının çok olmasını istiyorsanız bu durumda kesişim az olacak. Demek ki birleşimle kesişim ters çalışıyorlar. Evet, geldik iki kümenin farkına. Diyor ki A ve B aynı evrensel kümeye ait iki küme olmak üzere. A'nın elemanı olup B'nin elemanı olmayan elemanların oluşturduğu kümeye A fark B kümesidir. A'nın elemanı olacak, B'nin elemanı olmayacak. O zaman burası A fark B'yi gösterir. Burası da B fark A'yı. Çünkü bu kümede şu bölge sadece A'da olanlardır. Bu da sadece B'de olanlardır. C fark D ise C kümesi D kümesinden tamamen ayrık olduğu için tüm elemanlar kendine aittir. Aynı şey D fark C için de geçerli. Bu da D fark C kümesi olmuş olacak. E fark F. E'nin F'den pek de farkı yok. Dolayısıyla burası boş küme olacak. Çünkü E'deki tüm elemanlar F'de de var. Fakat F fark E'ye bakarsak bu E'nin dışında kalan dediğimiz küme, yani şu an mora boyadığım, pembeye boyadığım kısım F fark E'yi göstermiş olacak. Şuradaki pembe bölge. A fark B ve B fark A kümelerini bulun demiş. A fark B kümesini bir bulalım. A'da olacak, B'de olmayacak. 1 bu şartı sağlamaz. 1 hem A'da var hem B'de. 2, 2 de sağlamaz. 3, 3 de sağlamaz. Ama 4 ile 5 sadece A'da varlar. Dolayısıyla 4, 5'i yazdım. B fark A ise B'de olacak, A'da olmayacak. Kim o? Sadece 8. Çünkü 1, 2, 3 B'de de var, A'da da var. B'nin sadece benim bu elemanlar diyebileceği bir durum içermiyor. Dolayısıyla B fark A sadece 8'den ibaret olacak.
Şimdi artık ufak ufak Venn şeması çizmeye başlıyoruz. Şöyle A'mızı B'mizi oluşturduk. B fark A 3. Ve A'nın eleman sayısı ki A'nın eleman sayısı şurası oluyor. Buranın karşılığı da 8. Güzel kardeşim bu bölge, bu bölge ve bu bölgenin toplamı bana A birleşim B'yi veriyor. Şu iki bölgenin toplamları 8. 3 de buradan gelecek. Dolayısıyla 8 artı 3'ten karşılığı 11 gelecektir diyoruz. Geldik fark işleminin özelliklerine. Şimdi diyor ki evrensel kümenin A'dan farkı A'nın tümleyenidir. Evet, evrensel kümeyi düşünelim. Hatta çizerek düşünelim. Burası da A kümesi. Burası evrensel küme. Evrensel kümede olup A'da olmayanlar bu A'nın dışındakiler. O da A'nın tümleyeni olmuş oluyor. Tam tersi de. Yani evrensel kümeden A'nın tümleyenilerini atarsan kardeşim A olacaktır. Şimdi gelelim şu ifadeye. Bak bu önemli. Hocam eskiden ÖSYM A fark B tarzı sorular soruyordu. Fakat A fark B dediğimiz ifadeyi artık ÖSYM çok kullanmıyor. ÖSYM bunlara denk olan A kesişim B'nin tümleyenini kullanıyor. B fark A içinde B kesişim A'nın tümleyenini kullanıyor. Bunlar kesinlikle defterlik ya da post-itlik notlar. Lütfen bunları notların arasına al. A fark B dediğin ifade A kesişim B'nin tümleyeni. B fark A dediğin ifade de B kesişim A'nın tümleyeni. Ve A birleşim B'nin eleman sayısı hatırlarsan SA artı SB eksi A kesişim B'ydi. A fark B'nin eleman sayısı B fark A'nın eleman sayısı kesişimle toplanırsa bu durum aynı yere gelir diyor. Görelim. A burası, B de burası. A birleşim B bu içinin tamamının boyanması lazım. Adam diyor ki A fark B. O burası. B fark A, o da burası. A kesişim B, o da burası. Bak gördüğün zaman üçünü boyadığında A ile B'nin tamamının içini boyamış oluyorsun. Bu da ekstradan bir yol, yöntem olarak gösterilmiş bize. Şimdi denilmiş ki ben yine kümelerimi çizeyim. Burası A, burası B. A fark B'nin eleman sayısı 4. Peki burası ne? A tümleyen kesişim B'nin tümleyeni. Burada De Morgan uygulamışlar. Bu evvelden A birleşim B'nin tümleymiş. Şimdi bak. Eğer sen biz orada işte tümleyenle alakalı kuralları söylerken sen tutup bizi ciddiye almadıysan ya bu kurallar çıkar mı bu hocam diye düşünüp işte sadece dinlediysen, çok konsantre olmadıysan videonun kısmına geri dönmeni öneriyorum. Çünkü bu küme işlemlerinde ekseri bunları soruyorlar. Ben A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeniyle alakalı mevzunun A birleşim B'nin tümleyeni olduğunu bilmeseydim bu durumda bu işi kurtaramayacaktık. Peki A birleşim B'nin tümleyeni nereye yazacağız? Dışarıya. Evrensel küme 12 idi. Şimdi bak. Şuranın 4 olduğunu biliyorum. Buranın dışının 3 olduğunu biliyorum. 4, 3 ne kadar yaptı? 7. O zaman bu B kümesinin içerisinde kalan kısma da 5 kalmış oldu. Adam da zaten bizden B kümesinin eleman sayısını istiyor. Örneğimizde A eksi 2 ile 3, 3 kapalı. B 1 ile 6, M1 M6 kapalı. Bu durumda A fark B kümesini bulunuz demiş. Şimdi ben bunu bir sayı doğrusunda göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası eksi 2 olsun. Burası da 3 olsun. Eksi 2'den 3'e kadar olan kısmı A kümesiyle gösterdik. Dahillik kısımlarını daha sonra değerlendiririz. Şimdi burası 1 olsun. Burası da 6 olsun. Bu da B kısmı. Şimdi biz ne arıyoruz? A'da olsun, B'de olmasın. Yani sadece A'ya özgün yerler arıyoruz. Galiba A'ya özgün sadece burası. Çünkü bakın bu kısım kesişiyor. İkisinde de var. Bu kısım ise A'da hiç yok. Ama biz ne istiyoruz? A'da olmasını istiyoruz. O zaman o bölge eksi 2 ile 1 arası olacak. Ama eksi 2 A'da yok. Peki 1. 1'i alacak mıyız? A'da olup B'de olmayan. Arkadaşlar 1 B'de var. Bakın köşeli parantez koymuş. Dahil yani. Dolayısıyla orayı da alamayız. Eksi 2 ile 1 açık aralığı olacaktır diyoruz. Önemli soru tiplerinden bir tanesi bu. Evet, bir önemli soru tiplerinden bir tanesi daha geldi. Şimdi A kesişim B kümesinin eleman sayısı istenmiş. Öncelikle bu aralığın kesişim kümesini bir bulmamız lazım. Nasıl buluyoruz biliyor musun? Böyle alt alta olduğunda küçüklerin büyüğünü seçiyoruz. Küçüklerin büyüğü. Burada da büyüklerin küçüğünü seçiyoruz. Yani aradığımız sayılar 11 ile 900 arasındaki sayılar. X dediğim ifade 4'ün katı, Y dediğim ifade de 6'nın katı. O zaman kesişimde hem 4'ün hem de 6'nın katını aramam lazım. Hem 4'ün hem 6'nın katıysa bu durumda 12'nin katı olacaktır. Peki 11 ile 900 arasında 12'nin katı kimler var? 12 var, 24 var, 36 var filan diye gidecek. Peki nereye kadar? 900 mesela 12'nin katı mıdır? Hocam 900 12'nin katı olup olmadığını öğrenebilmek için 12'yi bölme kuralına, 12'nin bölünebilme kuralına bakmak lazım. Hem 3 hem 4. Rakamları topladığımda 3'ün katı olduğu için 3'e tam bölünüyor. Son iki basamak çift sıfır olduğu için 4'e bölünüyor. Bir kere 900 12'nin katı. Fakat 900'de eşitlik yok. 900'den önce gelen 12'nin katı olan ifade 888. 12'den 888'e kadar kaç tane eleman olduğunu bulursak durumu kurtarmış olacağız. Bu durumda 888 eksi 12 bölü artış miktarı artı 1, yani terim sayısıyla bu durumu mevzuyu halledeceğiz. 888'den 12'yi çıkartırsam 876 oldu. 12'ye bölüp 1 ekleyeceğiz. 876'mızı bölelim. Kaç defa var? 7 kere var. 84. 36 oldu. Burada da 3 kere var. 73. Bir de buradan geldi. Oldu sana 74. Demek ki A kesişim B kümesinin eleman sayısı ne kadar olacaktır? 74.
Sorumuz diyor ki A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere. A kesişim B 4'müş. Ben hemen bu tarz sorularda hiç dayanamıyorum. Hemen çiziyorum. Sen de o çizenlerden ol kardeşim. A kesişim B 4. A farklı B boş kümeden farklı. Buralara bir şeyler yazacağız yani. A birleşim B de 13. Şimdi bak burada bir duralım. A birleşim B'nin 13 demek şurasıyla şurasının toplamının 9 olması demek. Çünkü A birleşim B buranın, buranın ve buranın toplamıydı. Dolayısıyla orası 9. Diyor ki buna göre B kümesinin eleman sayısının alabileceği en küçük değer. Şimdi B kümesinin eleman sayısının en az olmasını istiyorsan şu bölgeye büyük değer vermen lazım. İkisinin toplamı ne kadardı? 9. Ben buraya o zaman gideyim 9 diyeyim. Neticede A farklı B boş kümeden farklı olmuş olacak. Buraya kaç demiş olacaksın? 0. Peki B kümesinin eleman sayısı 4 artı 0'dan en küçük değerini ne bulduk? 4. Güzel. Buraya kadar iyi gidiyoruz. Şimdi bunları sileyim. Şimdi soruyor, diyor ki B kümesinin en büyüğünü söyle bana diyor. O zaman bu sefer de A'ya küçük vereyim. Buraya 0 vereyim. Veremezsin. Şundan dolayı veremezsin. Yoksa verirsin kardeşim. O zaman oraya 1 diyelim. Bu ikisinin toplamı 9 olduğu için buraya 8 kaldı. Bu durumda B'nin eleman sayısı 4 ile 8'in toplamından ne kadar gelecektir? 12. Bizden bu ikisinin toplamı istenmiş. 12 artı 4'ten 16 gelecektir. Sorumuzda A birleşim B, B kesişim A'nın tümleyeni ve A kesişim B'nin tümleyeni kümenin alt küme sayısı sırasıyla 256, 16, 2 olduğuna göre A kesişim B'yi sormuş. Şimdi öncelikle ben şuna bir dönmek istiyorum. A birleşim B'nin alt küme sayısı 256 demek. 2 üzeri 256'dan buradan n'in karşılığı 8 demek. B kesişim A'nın tümleyeni. Ya bu bana bir yerden tanıdık geldi. B kesişim A'nın tümleyeni demek ne demekti biliyor musun? B fark A demekti. Bak bu mevzu geçerken de altını çize çize söyledim. ÖSYM artık dedim B fark A demek yerine bunu söylüyor. Ne olur bunları hafızada tutalım. Burada da 2 üzeri n 16 ise n'in karşılığı 4. Yani B fark A'nın 4 elemanı var. A kesişim B'nin tümleyeni ise arkadaşlar A fark B'ye eşit. Bu da 2 üzeri n eşittir 2'den n'in karşılığı 1. Şimdi bunları bir yerleştirelim biz. Burası A. Burası B. Şimdi önce şeyle başlayalım. A fark B ile. A fark B'nin eleman sayısı 1. Burası 1. B fark A'nınki 4. A birleşim B'ninki 8 ise 4 1 daha 5. 8 olabilmesi için burası 3 ve A kesişim B kümesinin eleman sayısı sorulmuş. Dolayısıyla karşılığı D seçeneği olacaktır. Sorumuzdan aşağıda birim karelere ayrılmış dikdörtgen Erol Bey'in iki çocuğunun bıraktığı arsanın paylaşımını göstermektedir. Bu paylaşımla alakalı aşağıdakiler bilinmektedir. A kümesi Altuğ'un arsasını göstermekte. B kümesi de Buğra'nın arsasını göstermektedir. Buna göre sadece Altuğ'a ait arsanın alanı. Şimdi tabii bir kısmı ortak olarak bırakmış Erol Bey çocuklarına. O yeşil bölge olarak gözüküyor. Sadece Altuğ'a ait olan kısım mavi bölgeden yeşil bölgeyi çıkartmam lazım.
Bir de diyor ki Buğra'ya, sadece Buğra'ya. Bu durumda da B kümesinden o yeşil bölgeyi çıkartmamız lazım. Şimdi başlayalım o zaman. Şimdi ben önce A kümesinin bir hesap edeyim. Burası bir yamuk. Alt kenar 2, 3, 4, 5 birim. Üst kenar 2. Yamuğun alanı nasıl bulunuyor? Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Yükseklik de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 7 bölü 2 çarpı 6. Buradan da ne kadar gelecek? 21. Ama bu mavi bölgenin tamamı. Şimdi biz buradan yeşil bölgeyi çıkartmamız lazım. Bu yeşil bölgeyi çıkartırken de şöyle bir şey yapalım. Şurası 4 birim kare. Burası da üçgene bakıyorum şurada. Bir kenarı 2, bir kenarı 1. 2 çarpı 1 bölü 2'den 1. 2 çarpı 1 bölü 2'den 1. Topladım 6 yaptı. Dolayısıyla 21 eksi 6'nın bana getirdiği 15. Bu sadece kime ait olan? 6'ya ait olan. Şimdi gelelim B'ye. B bulmak kolay. Sadece B dediğimiz kısım şurası. 2, 4, 5. 5 çarpı 2'den burası da 10 oldu. Bu da sadece Buğra'ya ait olan. Kaç birim kare fazladır diye sormuş. Dolayısıyla karşılığı buradan ne gelecektir? 5 gelecektir diyoruz. Geldik arkadaşlar kümelerde işlemlerin son kısmına. Burası önemli. ÖSYM buradan gerçekten yükleniyor. Ve yeni nesil dediğimiz mesela şu son çözdüğümüz örneğe de ne olur dikkatle bakmanız lazım. Çok zor şeyler değil bunlar. Fakat en önemli söylediğim yerlerden bir tanesini hatırlatmak istiyorum. A fark B'yi artık A fark B olarak değil, A kesişim B'nin tümleyeni olarak soruyor. Ya da B fark A'yı B kesişim A'nın tümleyeni olarak soruyor. Oradaki özellikler kısmı, şimdi cümleme dikkat et. Hem TYT hem AYT için çok önemli. Hadi bakalım kendini geliştirme zamanı. Soru çözmeye devam. Hepinize.